Fakir aile. Allah rızası için bana bir 5 TL verin lütfen ya. Of, bu karda kışta çok hasta olmak üzereyim, lütfen Allah rızası için ya. Of ya, çok fakirim. 5 TL lütfen, 5 TL. Hanımefendiler, bana 5 TL verir misiniz lütfen ya. Ay gitme buradan. <laughs> Neden bu kadar fakirim arkadaşlar? Aha, şurada itfaiyeci var. Belki ona sorayım. Belki o bana yardımcı olur. Hey, 5 TL versene. Polismiş bu arada o. Neyse. Ay, kimse bana para vermiyor ya. Şuraya baksana. Bari alışveriş merkezinin içine gireyim. Neyse, şöyle gireyim. Buralarda bir tane daha giriş olması lazım arkadaşlar ya. Evet. Burası da neresi arkadaşlar? Of ya, canım pizza çekti arkadaşlar. Ya ama pizza almak istiyorum. Şunların parasına bak. Arkadaşlar, bunları anca zenginler alabilir arkadaşlar ya. Bu neden bu kadar çok fakirim arkadaşlar ya. Wank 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 wank. <laughs> Sen ne yapıyorsun? Allah rızası 5 TL. Allah rızası 5 TL versene. Hanımefendi lütfen. Lütfen hanımefendi. Bana 5 TL ver. Lütfen 5 TL. Lütfen Allah rızası için. 5 TL. 5 TL lütfen. 5 TL verin bana. Çok fakirim. <laughs> Hadi. 5 TL ver. <laughs> Çok fakirim arkadaşlar. Şuna baksana. Polis bana 5 TL falan vermiyor. Hey küçük hanım, sende para var mı? Lan. Şunu alayım bakalım. Aldım. Bu neymiş? Hey, istersen sen benimle birlikte polis olmaya çalış. Aa. Ya da kendi kredi kartını verdi arkadaşlar. Neyse. Kendi kredi kartım oldu arkadaşlar. Arkadaşlar birazcık da neşelenelim artık arkadaşlar. Nereden oluyordu? Ve M.Ç.U'nun kredi kartı oldu. Polisten. Evet arkadaşlar. Tabii bir yüzü bulabilsem. Şuradan da arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar artık iyi oldu bence yüzüm. Evet arkadaşlar. Vay canına. Güzel bir fikir buldum. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir fikir yaptı polis bey. İstek taşıyalım. Bir dakika, bu polis beni nereye götürecek? Ha, arabaya binmemi istedi galiba. Evet arkadaşlar. Orada çalışacağım. Evet arkadaşlar, yaşasın. Poliste çalışacağım. Bu arabayı sürmüyor arkadaşlar. Sanırım araba takılmış. Neyse. Allah. Neyse arabaya bineyim. Heh, tamam arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Yaşasın, bana kredi kartı verdiler. Polisle birlikte çalışacağım artık galiba. Nereye götürüyor bu beni arkadaşlar? Güzel bir yere götürüyor demek ki arkadaşlar. Vay. Sanırım bir turlattı beni arkadaşlar. He arkadaşlar, şimdi anladım. Bankadan para çekeceğim arkadaşlar. Kendi kredi kartım oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bana para verdi. Şunu alayım ben. Teşekkür ederim polis bey. Evet arkadaşlar, şimdi artık gidebilirim. Birazcık param oldu arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım. Şimdi kendime ev alabilirim arkadaşlar. Bu para iyiymiş arkadaşlar. Kendime güzel bir ev alacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, güzel bir ev alacağım ben kendime. Evet. Hadi bakalım. Polis bey sağ olsun arkadaşlar. Onun sayesinde zengin olmak üzereyim arkadaşlar. Şöyle hangi evi beğeneyim acaba arkadaşlar? Şöyle. Evet arkadaşlar. Şu evi alacağım. Ben şunu almak istiyorum. Tamamdır arkadaşlar. Bu ev güzel. Hadi bakalım şimdi. Şuraya girelim artık bakalım. Bir girelim. Oo, evime bakın. Çok şık arkadaşlar. Evime asansör taktırdım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, evime asansör taktırdım. Böyle. Evet arkadaşlar, iyi. Orta zengin aile. Evet arkadaşlar, şu an ortadayız arkadaşlar. Artık fakirlikten ortaya geçtik. Yakında zengin olacağız arkadaşlar. Daha da zengin olacağız. Evet arkadaşlar. Artık daha da zengin olmamız lazım. Evet arkadaşlar. Şu an ortadayız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Aa, birisi evimi çaldı. Birisi zil çaldı arkadaşlar. Geldim geldim, çatlama. Kimmiş bakalım bu arkadaşlar. Aa, kız. Arkadaşlar şurada bir tane kız varmış arkadaşlar.
Tamam, seni alayım bari. Arkadaşlar alayım şunu bari. Hadi bakalım. Tamam arkadaşlar, şunu aldım. Bu kıza ne olmuş böyle arkadaşlar? Bu kıza ne olmuş arkadaşlar? Neyse şunu şurayı bindireyim arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle şuraya yatırayım ben. Hadi bakalım bırakayım arkadaşlar. Sen burada otur. Şu çocuğun halinde. Aa, çocuk gitti arkadaşlar. Çocuk ışınlandı. Aa, çocuk buradaymış arkadaşlar. Evet. Aa, çocuğun çok sersemlemiş çocuk. Neyse birazcık televizyon izlesin arkadaşlar. Hadi bakalım. Şöyle arkadaşlar. Ben de arkadaşlar şöyle yukarı çıkayım bari. O çocuğun halini görmeliydiniz arkadaşlar. Onu görmeliydiniz arkadaşlar. Neyse ben de şöyle bir banyo yapayım. Hadi bakalım. Oh be, şöyle çok rahat arkadaşlar. Oh oh oh. Keyif arkadaş, keyif. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi birazcık uyuyalım arkadaşlar. Tamam çocuk, artık sen birazcık büyümüşsün. Arkadaşlar onun artık gitme vakti geldi. Ne yapayım arkadaş? Arkadaşlar onun artık gitme vakti geldi. Ben de yani onu götürdüm. Seni çok özleyeceğim. <laughs> Evet arkadaşlar, ben onu evden gönderdim. O da kendine yeni bir ev sahiplenir arkadaşlar herhalde. O çocuk iyileşmişti artık. Ama hala yorgun gözüküyordu. Neyse artık yapacak bir şey yoktu. Neyse. Şöyle keyif yapayım ben de jacuzzi'mle. Evet arkadaşlar. Şöyle. Hadi arkadaşlar şöyle gidelim, birazcık da gezelim arkadaşlar. Şunların evine bak. Bunlar benden daha zengin. Aa, az önceki çocuk değil mi bu? Yoksa burası senin mi evin? Hakikaten kendi evine gidiyor arkadaşlar. Kendi evleri var. Evet arkadaşlar, bu arada aynı kişi değil galiba. Arkadaşlar ben de gideyim bari, şöyle gezeyim artık. <clears throat> Evime şey almalıyım arkadaşlar. Neyse şöyle yeni güncellemeler falan bakalım arkadaşlar. Fakirlikten zenginliğe videomu beğendiyseniz abone olun ve like atın arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben bankadan yine borç isteyeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi bankaya gidiyorum arkadaşlar. Evet. Şöyle gidelim hadi. Subway. Arkadaşlar bu arada Subway diye bir yemekçi açıldı yeni arkadaşlar. Ha şöyle. Şehir meydanı.
Zaten hemen yakınımızdaydı arkadaşlar. Yine de ben trenle geleyim dedim arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım şuradan çıkalım. Şöyle borç istemem lazım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İyice zengin olmam lazım benim arkadaşlar. İyice zengin olacağım. O da bana yeterince para verir umarım arkadaşlar. Evet. Alın bayım, borcunuzu ödüyorum şöyle. Tamam arkadaşlar. Şuraya koydum arkadaşlar. Aslında kimse yokmuş burada. Evet arkadaşlar şöyle. Ama burada karşılık olarak bir sırt çanta içinde para olan bir şey görüyorum arkadaşlar. O benim için arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Benim için buraya koymuşlar arkadaşlar. Evet. Artık daha da zengin oldum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Huhu, daha da zengin oldum arkadaşlar. Hadi bakalım. Şöyle gidelim evimize arkadaşlar. Evet. Ev değiştirebiliyor muyuz? Bari yeni ev alalım. Hadi bakalım. Evlere bakalım. 4 dakika sonra değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Neyse ben bu evle yaşarım arkadaşlar artık. Birkaç gün bu evde yaşayacağım arkadaşlar. Sonra buradan da taşınacağım arkadaşlar. Bana birkaç gün vermişler arkadaşlar. Daha güzel bir, daha lüks bir eve taşınacağım çünkü arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım, kız da orada duruyor oğlum. Sen neden yeni bir ev almıyorsun ya? Aa, evet arkadaşlar. Şuradan kendime hamburger yapayım bari arkadaşlar. Şöyle barbekü falan yapayım. Oh, Brookhaven keyfi işte böyle arkadaşlar. Hadi bakalım. Televizyonum açık kalmış bu arada arkadaşlar. Neyse şöyle. Oturayım bari. Şu komik fareye bak. Şurada Tom var arkadaşlar. Hay, Tom ve Jerry'ye bayılıyorum arkadaşlar. Evet. Şu kedi çok komik arkadaşlar, Tom ve Jerry. <laughs> Ay. O da neydi? O arkadaşlar, o da neydi öyle? Arkadaşlar hakikaten ne oldu? Ev patladı arkadaşlar. Orada ev patladı. Lan bana geliyor. Lan oğlum benim eve geliyor. Gelemezsin lan. Hadi gel de öldüreyim seni. Bu patlattı değil mi benim evimi? Girmeye çalışıyor galiba. Hadi bakalım. Her yeri gözetleyeyim. Şöyle arkadaşlar. Her yeri gözetlemem lazım benim. Arkadaşlar yanımda bir tane daha ev var bu arada arkadaşlar. Ne zaman ev değiştireceğiz? 3 dakikası kalmış. Neyse arkadaşlar ben bu evde iyiyim arkadaşlar. Lan kim benim zilimi çaldı?
Orada kız var arkadaşlar. O kız neyin peşinde arkadaşlar ya? Vallahi billahi arkadaşlar. 3 dakika sonra ev değiştireceğim zaten. Videoyu mu bitireyim bilemedim arkadaşlar. Ya benim de evimi öyle patlatırlarsa arkadaşlar. Çok korkuyorum arkadaşlar. Evet. Hadi. Bakalım ne varmış. Arkadaşlar. Bu evden tatile gitmem lazım arkadaşlar benim galiba. Yok, gitmeyeceğim arkadaşlar. Bu ev patlatırlar falan bir şeyler yaparlar ya diğer evler gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, o yüzden korkuyorum. Hadi bakalım öyleyse bu evi değiştireceğiz zaten arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Şurada gözetleyeyim bari arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gözetleyeyim. Şöyle gözetlemem lazım arkadaşlar. Lan niye kilitleyemedim? Arkadaşlar kapı açık mı kaldı lan? Hadi bakalım öyleyse şöyle gideyim. Gözetlemem lazım çünkü arkadaşlar. Artık ev değiştirebilir miyim? Bir dakikası kalmış. Az kalmış arkadaşlar. Neyse. Sonra ev değiştireceğim. Bu parayla arkadaşlar güzel bir ev alacağım arkadaşlar. Evet. Çok güzel param var arkadaşlar. Zenginim, zenginim de zenginim. Hadi korkak hanımefendi. Gel, gel de sen de benim evimi patlat çok kolaysa. Orada arkadaşlar onun sevgili, onun şeyi de varmış arkadaşlar. Kocası da varmış onun arkadaşlar. Doğru. Bak buradaki evleri patlatarak yıkmışlar bu evleri arkadaşlar. Güzelim evlere ne olmuş böyle arkadaşlar. Yeni bir ev yapacaklar. Bunlar buraya satın alacaklar galiba. Yeni komşumuz daha olacak. Ben bu komşulardan korkuyorum. Hayırlısı değil bunlar arkadaşlar. Evet, tehlike gibi bunlar. Gerçekten. Lan oğlum sen zombi gibi, oha, evimin önünde zombi var arkadaşlar. Hadi gel, gelsene hadi korkak. Öldüreyim seni. Zombi var çünkü zombi yürüyüşü yapıyor arkadaşlar. Şunun ağza bak, ağzına. Arkadaşlar ağzı bile değişik şunun arkadaşlar. Komik değil mi? <laughs> Evet arkadaşlar. Arkadaşlar 0 dakikası kalmış. Yani bitmek üzere şu an. 41 saniyesi falan kaldı arkadaşlar. Evet. Bu ne yapıyor oğlum? Ev değiştireceğim ben sonra arkadaşlar. Az kaldı. Dışarıda duruyorum arkadaşlar. Niye dışarıda durduğumu söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü milletten korumak için arkadaşlar. Evet. Burada da durabilirim ha. Evet. Evin içinde durabilirim. Çünkü orada çok rüzgar var galiba arkadaşlar. Aa, zombi gitmiş. Evet arkadaşlar, zombi erimiş. Gerçekten zombi erimiş arkadaşlar. Anca gidersin zombi. Evet arkadaşlar, kendi mezarlığına gidemeden öldü arkadaşlar.
Evet, şimdi bitmek üzere saniye arkadaşlar. Çünkü ev değiştireceğiz. Evet arkadaşlar, artık ev değiştirebiliriz. Daha da zengin olacağız. Arkadaşlar evet. Hangi evi alsak? Bayım, ben şu evi alacağım. Hadi bakalım. Evet, şu evi alacağım. Artık daha da zenginiz arkadaşlar. Ve şöyle arkadaşlar birazdan da videoyu sonlandıralım. Şu evi gezip. Zaten ben bu evin videosunu çekmiştim arkadaşlar. Neyse, bu ev daha güzelmiş bir öncekisinden. Evet arkadaşlar, burası depo gibi. Asansörümüz bile var gene. Eski evde de asansör vardı. Arkadaşlar ben bu evin tadını çıkartayım. Zengin aile. Evet arkadaşlar, onu da demeyi ihmal etmedik arkadaşlar. Siz de şu sağdan soldan çıkan videoları izlemeyin ama izlemeyi sakın ama sakın unutmayın. Bay bay. Pro M.Ç.U tadını çıkartayım bari.